Yok be anacığım, çok rahatız burada. Ya bugün işte. İlçe jandarmaya gittik. Turistin biri içmiş içmiş, rezalet çıkarmış. Yani neymiş efendim? Kedisi ağaca çıkmış. Öyle şeylerle uğraşıyoruz işte. Gündüz telefon yasak be anacığım. Sen arama, ben fırsat buldukça ararım seni, tamam mı? Hadi öpüyorum. Tamam merak etme, dikkat ediyorum beslenmeye falan. Uykumu da alıyorum. E krallar gibiyiz burada, merak etme. Ya gören de Gabar Dağı'ndayız sanır. Hadi öpüyorum, onların da selam var.
Şşş. Ne oluyor lan?
Ya komutanım. Annem beni Ölüdeniz'de turizm jandarma zannediyordu.
Nasıl yani?
Ya ben diyemedim anama, anne ben özel kuvvetlerdeyim diye. Aklı çıkar, ölür kadın meraktan.
Ee, kimse bilmiyor mu yani?
Babam biliyor. Beraber idare ediyoruz anam işte. Ne yapayım? Dayanmaz kadın yüreği komutanım. Zaten hasta.
Aferin. Aferin. Oğlum ya sana bir şey olursa? Ha? Ya şehit düşersen ne olacak?
Vallahi büyük rezalet çıkar komutanım. Anam basar burayı. Bana gözünüz gibi bakmanız lazım.
Lan bari tahrip uzmanı olmayaydın oğlum ya.
Patlayacağım, parça pinçik olacaksın. Anacığın naaşına bile bakamayacak ya.
Yok canım. Belki geriye serçe parmağı kalır da sarılır, hasret giderir kadıncağız.
Şşş, bir dakika, bir dakika. Burada kimse benden önce şehit olamaz.
Hayırdır? Öteki tarafa rezervasyonun mu var? Yoksa bekleyenin mi?
Komutanım, benim peder şehit, dede şehit, dedemin dedesine kadar herkes şehit.
Ay maşallah.
Size özel bir şehitlik var anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. O yüzden biri şehit olacaksa önce ben olacağım.
Maşallah ağzınızdan bal damlıyor. Biz buraya ölmeye değil yaşatmaya geldik.
Yalnız Ölüdeniz güzel tercih amcaoğlu. Ben orada Alman bir hanımla tanışmıştım. Sapsarı saçları vardı, upuzun böyle altın gibi. Gözleri masmavi böyle, giy şortunu, gir içine yüz. Taş gibi kızdı be.
Ekibin çapkını da kendini belli etti. Sana ne diye sesleniyoruz?
Karabatak, karabatak derler. Ama çapkını kabul etmiyorum. Kızı çok sevdim. Kız da beni çok sevdi. Birbirimize çok aşık olmuştuk.
Ne kadar sürdü?
Bir buçuk iki saat falan. Gülmeyin oğlum, ne gülüyorsunuz? En uzun ilişkimdi diyorum.
Tövbe estağfurullah, tövbe. Neyse. Ben gideyim de yatsı namazını bir eda edeyim.
Allah kabul etsin.
Amin.
Komutanım, Erdem Yarbayım sizi hastanede bekliyor. Acilmiş.
Hemen geliyorum.
Komutanım, size bir şey söylemem lazım.
Söyle.
Ben hiç operasyona çıkmadım hayatımda.
Çıkarsın.
E, hiç de vurulmadım.
Vurulursun.
Komutanım, size niye hafız diyorlar?
Hafız olduğum için. Sana niye çaylak diyorlar?
Çaylak olduğum için.
İşte ben askeriyenin bu yanını çok seviyorum. Uğraştırmıyor adamı abicim. Lüzumsuzsa söndür gitsin. Bu kadar basit.
Bizi niye bir anda buraya topladılar bilen var mı ya?
Erdem Yarbayım yarın anlatacakmış.
Özel bir görev mi?
Bütün görevler özeldir. Ama bazıları daha özel.
Şey, ben anlamadım.
Anlarsın.
Komutanım, Yavuz Üsteğmen'im dışarıda saldırıya uğramış.
Sen ne diyorsun?
Kalk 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 silah odasına kalk.
Yok yok öyle değil. Durumu gayet iyiymiş şu an.
Ha, iyi o zaman.
Kim saldırmış peki?
Saldırganlar.
Ne diyorsun ya? Bak şok oldum şu an. Görüyor musun şu işi? Saldırganlar saldırmış.
Vay amına koyayım ya. Saldırgan işte. Saldırmadan duramıyor adamlar.
Teröristler işte komutanım.
Nasıl durumu, neredeymiş?
Durumu gayet iyiymiş şu an komutanım. Zaten adamları da kevgire çevirmiş.
Yalnız var ya, ben bu Yavuz Üsteğmen'in de hastasıyım ha.
Ben size söyleyeyim beyler. Bize karada ölüm yok.
Saldırganmış.
İleri bak! on beş dakika içinde timi topla odama gel.
Emredersiniz komutanım.
Kösenin oğlundan gözlerini ayırmayacaklar. Uyandığı an haberim olacak.
Emredersiniz komutanım.
Zafer, duyuyor musun beni? Ne zaman dönüyorsun sen?
Komutanım, temizlik bu sefer biraz uzun sürdü. Ama merak etmeyin, çok yakında yanınızda olacağım.
Tamam. Döndüğünde yeni bir görevin olacak. Hazır ol.
Emredersiniz komutanım. Ee, ne diyorduk? Heh. Siz yerinizi ötecektiniz en son. Evet. İlk ötene kurdele takacağım. Hadi bakalım. Sessizlik en sevdiğim. O zaman bir bakalım kim ne kadar dayanıklıymış.
Buyurun arkadaşlar. Bu taburdan bir kere daha cenaze kalkarsa size hakkımı helal etmem bilmiş olun. Yüce Allah bize bir kere daha şehit verdirmesin. Arkadaşımızı şehit eden bu şerefsizin kod adı Çolak. Bu topraklarda Lenk Lenk diye tanınıyor. Alışveriş merkezi saldırısını da bu yaptı. Sizleri bu yüzden topladık. Bize bu adamı getireceksiniz. Bu adam bize ve Türk adaletine hesap verecek. Bunları da siz yapacaksınız.
Bu adamın hikayesi nedir komutanım? Arkasında kim var?
Neden ilk bu soruyu sordun?
Terör örgütleri dünyanın en pahalı oyuncakları. Bizim başımıza musallat olduğuna göre arkasında da bizi çok seven dostlarımız vardır tahmin ettiğiniz üzere.
Komutanım, koordinatları verin. Gerisi bizde.
Sadece bir adam mı indireceğiz komutanım? O kadar mı yani? Özel görev var deyince ben de bir şey sandım.
Özgüven iyi bir şey. Herkese lazım. Ama cahil cesareti bir Türk askerine yakışmaz. Bizim en büyük düşmanımız, düşmanımızı hafife almaktır. Ve inanın bana, bu adam hiç de hafife alınacak biri değil. kırk iki yaşında. İki karısı, üç çocuğundan sadece biri geriye kaldı. Onları kim vurdu biliyor musunuz? Bizzat kendisi. Karısı ve iki kız çocuğunu kendi elleriyle vurdu. Bağdat doğumlu. Bağdat işgali sırasında işgal güçleriyle savaşıyordu. İşgal güçlerinin hedefi sözüm ona barış getirmekti. Ama öyle olmadı. Irak'ta iç savaş çıkmış ve mezhepler birbirine girmişti. Çolağın evini de bastılar. Karısı ve iki kızına tecavüz ettiler. Fazla seçeneği yoktu. Böyle yaşayamayacaklarını biliyordu. Hepsi bu değil. Onun hikayesi yeni başlıyordu. Bunu yapanların peşine düştü. Yerlerini buldu.
Etrafı duvarlarla çevrili bir üsse tek başına sızması gerekiyordu. Bunun için ne yaptı biliyor musunuz? Üç ay boyunca tünel kazdı. Tek başına. Çok az yedi, çok az su içti. Ama çok sabretti. Başardı da. Hayalet gibi içeri süzüldü. O gece orada bulunan otuz altı kişiyi öldürdü. Tam otuz altı kişi. Tecavüzcülere ne yaptı? Kafalarını kesti. Sonrası aynı hikaye. Efsane gibi yayıldı yaptı. Ya da bilerek yaydılar. Bu arada sevgili Batı dünyası çolağın elinden tuttu. Önce Afganistan'dan gelen eroin ticaretini yönetmeye başladı. Zengin oldu. Zengin olunca etrafına binlerce adam topladı. Bizim Suriye'deki varlığımız birçok ülkeyi rahatsız ediyor arkadaşlar. Onlar da bu çolağı kullanıyor bize karşı. İşte her şey bu kadar basit. Bu çolak bugün yarın bir ısı güdümlü füze alacak. Sevgili Batı dünyasından, hatta bizim dostlarımızdan alacak.
Orta Doğu'ya barış getirme konusunda bayağı ısrarlılar komutanım.
Gözlerim doldu komutanım.
Komutanım bu füze işi nedir?
Kızılötesi ve mor ötesi ışınlarla yönelen pasif güdümlü ateşle unut tipi hava savunma füze sistemi. Bununla rahatlıkla bir helikopteri, hatta yeteri kadar yakınlaşılırsa yeni havalanmış bir F on altıyı düşürebilir. Geçen hafta buluştuklarını biliyoruz.
Selamünaleyküm.
Alışveriş için anlaştılar. Sadece füze de değil, tank savar roketi de alacak.
Tutar mısın?
Dur! Ne yapıyorsun?
Alıyorum.
Şimdilik on iki tane. Altı füze, altı tank savar. İşimizi görürse yüz tane daha.
Arkadaşlar, Çolak bu füzeleri asla almamalı.
Karabatak nerede komutanım?
Onu gönderdik. Buluşma yerini öğrenmeye çalışıyor.
Merhaba. Hemen bakayım. Buyurun.
Teşekkürler.
Pardon.
Sigaranızı yakmak istedim.
Sigara içmiyorum farkındaysanız.
Bence çok mantıklı bir karar. Sizin gibi güzel bir bayanın cildini sigarayla mahvetmesi çok saçma olurdu. Sizi nereden tanıyorum? Televizyonda. Top model falan mısınız?
Kadınlara hep böyle ucuz numaralarla mı yaklaşırsınız?
Benim bir kabahatim yok hanımefendi. Euro yükselince benim numaralar kendiliğinden ucuzladı.
Türk müsünüz?
Hamdolsun. Adım Levent. İnşaat şirketim var. Üç günlüğüne geldim buraya. Peki ya siz?
Veronica. Halkla ilişkiler uzmanıyım.
Hangi halklarla ilişkilerde uzmansınız Veronica Hanım?
Nasıl yani Levent Bey?
Bir şeyler içer miyiz?
Bakıyorum çok hızlısınız.
Hayat kısa. Her anın tadını çıkartmak yaşam felsefemdir.
Kusura bakmayın, benim kalkmam lazım.
Umarım sizi rahatsız etmedim.
Yani sizi o kadar ciddiye almadım, merak etmeyin.
En sevdiğim model bu işte. Zor kadının tripleri. Biz Türk askeriyiz. Biz zaten zoru başarıyoruz. Bana imkansızlıklarla gel artist.
Köse'nin oğlundan bir haber var mı?
Hala yoğun bakımda komutanım.
Tamam. Arkadaşlar, görev emri geldi. Köse'nin oğlunun üzerindeki G P S cihazından koordinatları aldık. Saf alüminyumları burada sakladığına eminiz. Arkadaşlar on beş dakika içinde göreve çıkmak için hazırlanın. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol! Siz de sağ olun.
Bu ne lan?
Bu lazım komutanım.
Kalktı cenaze. Babasını da gördünüz. Ayakta zor duruyordu. Şimdi yazacaklar. Şehit Astsubay Üstçavuş Selahattin Yurt bilmem neredeki patlamada şehit oldu. Adam metrobüste giderken gazetede haber. Tunceli'de çatışma. Üç şehit. Teyzem yemek hazırlarken dinliyor. Elbap'ta canlı bomba saldırısı. Altı şehit. Üç, beş, on. Bir takım sayılar. Hep şehit. Birinden teşekkür mü bekliyoruz? Madalya mı bekliyoruz? Hayır komutanım! Biz buraya şehit olmaya gelmedik. Biz buraya mücadele etmeye geldik. Biz buraya adam öldürmeye de gelmedik. Bayrağımızı savunmaya geldik. Yaşamaya ve yaşatmaya geldik. Ülkeniz için ölmek sizin birinci vazifeniz değil. Can vermek yok mu? Var.
Allah'ına kadar. Biz ölmezsek metrobüste gazete okuyamazlar. Biz ölmezsek çocuklar parklarda salıncakta sallanamazlar. Sevgililer el ele gezemezler. Öyle değil mi Hafız?
Doğrudur komutanım.
Ama bizim birinci vazifemiz yaşamak. Biz yaşarsak insanlar yaşar. Vatan yaşar. Bayrak yaşar. Huzur yaşar. Anlaşıldı mı? Şimdi buradan bu kadar adam çıkacağız. Eksiksiz. Burnumuz bile kanamadan aynı şekilde geri döneceğiz. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım!